Merhabalar sevgili izleyiciler. Efendim Bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. İnce Bakış'ta Dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye çalışıyoruz. Efendim her zaman olduğu gibi Necmi İnce YouTube adresimize beğeni, paylaşım ve abone olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz. Evet, bugün çarşı pazarda fiyatlara bakacağız. Halk neler söylüyor? Pazarcı esnafı neler söylüyor? Sözü fazla uzatmadan hemen pazara geçiyoruz. Bakalım vatandaş neler söyleyecek. Evet sevgili izleyiciler, Dik Kaldırım Mahalle Pazarı yerindeyiz ve halka sorduk fiyatlarla ilgili, sebze fiyatlarla ilgili fiyatlar nasıl diye. Onlar tabii ki serzenişleri bulundular. Şimdi pazarcı esnafı bir kardeşimiz var. Hemen tanıyalım sizi.
Evet. Ben Ferhat. Bursa Pazarcılar Odası'na üyeyiz. Esnaf Sanatkarlar Odası'na.
Evet, nedir şimdi? Yani esnaf sıkıntılı, siz pazarcı olarak sıkıntılısınız.
Evet, evet.
Bir tarafta halk sıkıntılı.
Evet.
Tabii ki 10 milyona yakın bir asgari ücretli vatandaşlar sıkıntılı. İşte kış ayında sebze meyve alamamaktan şikayetçi.
Evet.
Siz mi para kazanıyorsunuz, halci mi para kazanıyor?
Ya bunun aslında maliyetler şu an çok yüksek.
Kim para kazanıyor?
Mesela şu pırasının işçiliğiyle beraber aşağı yukarı bize 2 liraya geliyor. Karnabahar 2,5'a geliyor farzı misal. İşçiliğiyle maliyet yani 50 kuruş kar marjıyla çalışıyoruz genelde. Bütün ürünlerle. Şimdi kış sezonunda olduğumuz için domateslerde üretim az olduğu için, sera ürünleri olduğu için hep yüksek geliyor.
Fiyatları pahalı, onlar normal.
Evet. Sebze ama diğer çeşitlerin
Ama şimdi mandalina, portakal mesela pahalı. Yani burada pazarcı siz mi kazanıyorsunuz, halci mi kazanıyor?
şimdi onların işçiliği şu an çok masraflı. Şimdi mesela bunun ilacı var, orada mesela nakliyesi var. Bugün nakliye fiyatları da yüksek. Hani hem ya bunlar hani aslında iş olduğu sürece esnafı etkilemiyor ama malum hayat şartları biraz zorlaştığı için evet pandeminin çok etkisi var.
Otoyol geçişleri falan filan tabii. Pandeminin de etkisi var herhalde.
İşte biz de bugünlerde mesela vatandaşımıza ucuza vermeye çalışıyoruz aslında. Mesela fiyatlarımız gayet makul.
Siz yani çok kar etmiyorsunuz. 50 kuruşla mı, karla mı?
Ya 50 kuruş 1 lira ya durumuna göre şimdi ama
1 lira. Kim kazanıyor burada? Yani şimdi 1 liralık ürünü 5 liraya 6 liraya satılıyor.
hem ya pazarlar şimdi işin aslı yerinde mesela hiçbir ürün 1 lira değil.
Mandalina mesela.
Şu an hiçbir ürün 1 lira değil yani öyle bir algı oluşturmaya çalışıyor ama maalesef öyle bir şey yok yani ürünlerin hepsi yerinde köyde güzel fiyatlara alınıyor.
Değil. Ne olması lazım? Yani halk daha ucuza sebze meyve alması için ne tavsiye ediyorsunuz?
Ya üretimin bol olması lazım. Şu an çiftçi de zor durumda aslında. Hani şimdi fiyatların biz burada hani ucuza satmaya çalışırken köylü de hani ucuza aldığımız için köylü de bir şey kazanmıyor. Şimdi komisyonu var, bunun aracısı var, nakliyesi var. Bunlar hep yani maliyet aslında. Şimdi müşteriler yani bunu düşünmüyor ama yani genel anlamda baktığınızda yani fiyatlar şu an pazarlarda çok makul. Ha, marketlere göre biraz yani sıkıntı var. Ama pazarda her zaman taze ürün var. Hani genelde halkımız yani evet.
Evet, vatandaşlar markete gideceğine pazara gelsin diyorsunuz.
Ya onlar da sonuçta rızkını kazanıyor. Herkes rızkını ama yani şimdi evet.
Onunla ilgili de bir düzenleme gelecek. Marketler artık her şeyi satamayacak. Onunla ilgili de Ekonomi Bakanlığı bir çalışma yapıyor.
Abicim şu an küçük esnaf zaten zor durumda. Pazarlarımız mesela şimdi baktığınızda pazarlarımızın çoğunu Hani bir algı üzerinden mesela fiyatlar yüksek. Halbuki öyle bir şey yok. Bakın yani şimdi aşağı yukarı fiyatlarımızın hepsi makul. Bugün bir ekmek 1.75 yanlışım yoksa.
Evet.
1.75 farz misal bir pırasa 2,5 lira. Bunda iki kişilik bir aile doyabiliyor mesela bir demediyle. E şimdi yani bir ekmek kime yetecek ki?
Şöyle bir demediyle ama geçen haftalarda 5 liraydı bu.
Evet. Tabii ya şimdi aslında yani bunun Yo doğru.
Değil mi? Ben mi yanlış biliyorum? Ben de pazara geliyoruz. Bu arada Sercan kardeşimizle kendisi editörümüz.
Doğru. Doğru. Evet.
Geldik bakıyoruz. Yani bir hafta bir haftayı da tutmuyor.
Evet.
Neden?
Ya bunun aslında yerinde ile alakalı. Mesela lodos oluyor. Şu ürünlerin çoğu mesela bir haftada büyüyeceğini 2 günde büyüyor. Anlatabiliyor muyum? O yoğunlukta bol olduğu için fiyatlar aşağı çekiliyor.
Ama şimdi 5 liralık pırasa bu hafta 2,5 lira.
Ya hava şartlarım tabii.
Neden? Havadan etkileniyor mu bir haftada?
Ya bunun çok ince detayları var şimdi vatandaş. Ya tabii yani şimdi evet.
Bilmiyor tabii işte. Biz onun için soruyoruz.
Mesela önümüzdeki haftaları bahsettiğiniz günden.
Şu haftaya kar gelecek. Bu gıda sebzelere yansıyacak diyorsun.
Evet. Ya yine 1 lira üstüne gelir yani. Bu pazarcıyla, komisyoncuyla alakalı bir durum değil ama. Hani genel anlamda konuşmak gerekirse yani bu üretimle alakalı. Şimdi işçi tarlaya giremiyor, lodos oluyor, batak oluyor. Yani biz bunun işin içindeyiz.
Ama vatandaş bilmiyor bunu tabii. Yani siz
Ya tabii canım ama ha,
Vatandaş biliyor, biliyor, herkes
biliyor mu?
ha,
iyi biliyor, kralını biliyor.
Neyi biliyor amca?
ha, bak ne güzel söylüyor.
Bilmeyenler bir meclistekiler bilmiyor.
Ha, ha, amcam benim.
Onlar da biliyor da bilmezlikten geliyorlar.
Niye bilmezden geliyorlar?
Boş. Öyle işlerine öyle geliyor.
<laughs> Aynen.
İşlerine öyle geliyor. Ben nasıl işime gelirse öyle konuşuyorum. Sen Aynen öyle.
Görmezden mi geliyorlar?
Aynen.
Evet.
Ya bir nevi öyle aslında ama işte biz de elimizden geldiği kadar ucuza satıyoruz.
Türkiye'nin yükünü garibanlar çekiyor, dürüstler çekiyor. Başka hiçbir şey değil. Hiç yorulmayın.
Allah yardımcı olsun. Allah yardım.
Ha, kalkın gidin yatın aşağı.
Abim konuşuyor.
Gidiyorsunuz.
Gel abi. Gel abi. Bak abimiz mesela müşterimiz.
Ne? Ha, nasıl buluyorsunuz abi sebze meyve fiyatlarını?
Abi fiyatlar nasıl şu an sizce?
Valla fiyatlar geçen haftaya göre biraz düşük.
Düşmüş değil mi? Ya geçen hafta
İyi mi abi?
Biraz düşmüş.
pırasa 5 liraydı, şimdi 2,5 lira.
Düştü.
Memnun musunuz abi durumdan?
Şu durumda memnun ama bir hafta sonra
Ha, maşallah.
Kar geliyor <laughs> mesela, zam geliyor.
yükselecek. Çünkü bunun şeyi yok.
Ya bir denetim ayarı yok herhalde burada.
Denetim ayarı yok. Hal yasası dediler.
Aynen.
Daha fazla yükseldi herhalde bir de.
Dolaylı yoldan tarladan, çiftçiden bu insanlara gelirse daha ucuz yeriz biz bunu. Bak hamsi
Evet.
Ha, bak ne güzel konuşuyor anne.
35 lira kilosu.
Evet. Yasak vardı. Yasaklar işte kalktığı için
İşte kalktı 35 lira bu hamsinin kilosu. Vatandaş ne yiyecek?
asgari ücretli nasıl yiyecek diyorsun.
Nasıl yiyecek? Ben emekliyim. Açız.
Emekli de 5 milyonun altında, asgari ücretin altında maaş alan emekliler de var.
Açız, aç. Bu yetkililer bizi duysun. Açız, aç, aç kaldık, aç. Uzaya muzaya bıraksınlar. Halkın isteklerine cevap versin. Bu 19 yıldır yeter diyorum.
Kaç lira emekli maaşınız var?
Ben kamudan emekliyim. Yani biraz daha iyi ama nüfus kalabalık olduğu için tabii alanlar var.
Diğerlerine göre biraz daha iyi diyorsun. Tabii 1500 liraya emekli maaşı alanlar var. 5 milyon kişi var hakikaten.
Ama bu verilen bir şey yani
Onlar da asgari ücrete çıkması gerekiyor herhalde en azından.
çıkması gerekiyor. Bu verilen yasal bir hak. Ha, bunda iyileştirme olabilir mi? Olabilir. Bir beş
Ne olması lazım fiyatların düşmesi? Denetleme olması gerekiyor herhalde. Her yerde.
denetlemesi olması lazım. Direkt tarladan, çiftçiden. Adam 30 liraya, 80 lira, 70 kuruşa biberi satıyor.
Direkt bu vatandaşa gelse biz bunu daha çok ucuz yeriz, öyle değil mi?
Evet. Bir teyzemiz, evet.
Ama aracılarla beraber.
Heh.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Evet teyzemiz, sizi tanıyalım. İsim neydi?
Valla Semahat Tekdağ birazcık bu hafta düşük, pazartesi günü 5 liraya şey aldım.
Heh. Düşmüş. Geçen hafta pahalıydı herhalde.
Biz emekliyiz, balık yiyemiyoruz.
Evet.
Balığın kilosu kaça?
Evet, 35 lira şimdi almış.
Onları bir düşün. Ben pazarcılara kusur bulmuyorum, pazarcılar haklı.
Kim suçlu? Kim suçlu?
Valla denetleyenler diyelim.
Ne yapılmasını istiyorsunuz?
Hiç memnun değiliz, hiç memnun değiliz.
Ne yapılmasını bekliyorsunuz devletten, hükümetten?
Üreticiden alsa da pazarcıya doğru direkt getirse, aracılar yemese daha iyi olmaz mı?
Şöyle gelir misin şöyle? Evet.
Çok daha iyi olur.
Evet.
Ben ne bileyim yani hiç daha fazla
Her hafta pazara gidiyor musunuz? Geliyor musunuz pazara?
genelde seviyorum tabii. Taze şey.
Pazarda daha taze herhalde.
Tabii bak aldım, marul aldım.
Kim kazanıyor sizce bu arada bu fiyatların yüksek olmasından?
He?
Fiyatların yüksek olmasından kim kazanıyor? Halciler mi?
Aracılar, aracılar. Yani o ben takip ediyorum, bakıyorum hep. Üreticiden gel direkt buraya pazarcıya ulaşsa.
Daha ucuz olur diyorsun.
Tabii tabii. Bir ara şeyleri açtı bilmem ne, onlar hepsi fasafiso.
Tanzim satış noktaları.
Vallahi gene benim çocuklarım var, bana her konuda yardımcı oluyor, alamayan.
Son bir mesajınızı alalım. Neler söyleyeceksiniz? Evet. Siz onlar için söylüyorsunuz zaten şu anda değil mi? Yani alamayan asgari ücretli kişiler özellikle.
Alamayan. Ben de asgari ücretli emekliyim ama çocuklarım da hep her alamadığım şeye yardımcı. Ya alamayan, benim 3,5 yaşında torunum var, ne yersin diye sorun, et yerim diyor.
Evet. Allah bağışlasın. Ay maşallah.
Hadi bakalım. Her öğün et yiyor.
<laughs> Allah bağışlasın. Çok teşekkürler.
Amin. Ben teşekkür
Hayırlı günler. Sağ olun. Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, neredeyiz? Bursa Osman Gazi Dik Kaldırım'dayız. Pazardayız. Halkla, vatandaşlarımızla sohbetlerimizi gerçekleştiriyoruz. Yanımızda bir beyefendi var. Hemen tanıyalım sizi.
Adım Derya.
Derya Bey, neler söyleyeceksiniz fiyatlarla ilgili? Evet, vatandaşlar tabii asgari ücretle özellikle geçinenlerle ilgili ciddi sıkıntılar var.
Ya onlar için çok zor.
Mağdurlar.
Evet, evet. Gerçekten çok zor yani. Çok bayağı pahalı yükselmiş.
Fiyatlar...
Yani oldukça pahalı. Yani insanların geçinmesi çok zor. Bu fiyatlarla
Kış ayında mesela turfandaların ucuz olması gerekmiyor. Neden pahalı sizce? Nasıl görüyorsunuz?
herhalde üretim eksikliğinden sanırım. Yani o olabilir. Yani üretim eksikliği.
Evet, bugün de özellikle Tarım Bakanlığı tarafından mısır yağı ile ilgili, ithalatla ilgili bir satış yapılması ile ilgili bir ihaleye çıkıldı. Hani üretimde sıkıntılar ister istemez halka da fiyatlar anlamında yansıyor herhalde.
Yansıyor. Ne yazık ki yansıyor. Evet yani.
Ne olması lazım? Arada halciler kazanıyor diyorlar. Yani pazarcı da sıkıntılı, vatandaş da sıkıntılı.
Tabii yani kooperatifleşmek lazım. Kooperatifçilik geliştirilirse aracılar ortadan kalkar. Daha hem ucuzlar fiyatlar hem de çiftçi rahat eder. Çiftçinin geliri daha artar.
Evet, yerel yönetimleri de iş düşüyor. Merkezi hükümet de herhalde.
Hepsine, hepsine. Tüm herkese iş düşüyor tabii. Yani bütün yöneticilere iş düşüyor burada. Onların bu işe el atması lazım. Önce olması lazım onların bu konularda.
Evet, bir de arada tabii bu fiyatları arttırarak arada bazı tüccarlar var tabii. Bu pandemiden dolayı para kazanma hırsı bürümüş insan.
Tabii onlar ne yazık ki evet.
Onlara ne söyleyeceksiniz?
Yani onlar da şu var yani evet, insanların para kazanma hırsını engelleyemezsiniz yani ne yazık ki.
Devlet denetlemesi gerekiyor herhalde.
Tabii evet denetlemesi gerekiyor. Ne yazık ki yani onu engelleyemezsiniz yani sonuçta.
Aslında her şeyde bir fiyat arttı. Dolar 9 lirayken fiyatlara zam yapıldı. Dolar 7 lira, fiyatlarda düşüş olmadı, tersine yükseliş oldu.
Ne yazık ki evet. Evet.
Devlet denetlemesi gerekiyor mu?
Kesinlikle, kesinlikle denetim şart yani.
Her alanda herhalde.
Her alanda evet.
Çok teşekkür ederiz Derya Bey.
Size iyi günler diliyorum.
Hayırlı günler, hayırlı pazar.
İyi günler.
Dik kaldırım pazarındayız. Tabii halka sorular sorduk. Sebze meyve fiyatları nasıl diye. Tabii ki pazarcı esnafını da sormamız lazım. Ya kardeşim bu paraları kim kazanıyor arada? Niye işte bununla ilgili açıklama yapmıyorsunuz? Bir kardeşimiz var, hemen tanıyalım seni.
Merhaba, Mustafa Öncül ben. Çukurca'da oturuyorum. Kendi malımızı üretip satıyoruz çoğu genel olarak.
Evet, fiyatlarla ilgili vatandaşların tepkisi var. Görüyoruz.
Ya evet.
Bununla ilgili de iktidar partisi de AK Parti'de, Cumhurbaşkanı da eylemler oldu, cezalar verildi.
Birkaç yaptırımlar uygulayacak. Evet.
İşte market yasası çıkacak.
Dün de evet dün çıktı.
Neden işte pahalı sebze meyveler?
Aslında çok pahalı değil.
Değil.
Aslında gerçekten pahalı değil. Üretici olarak ben söylüyorum. Ama aradan dışarıdan gelip aradaki kabzumallar çok alıyor mesela. Dışarıda adam köylüye ulaşıyor. Sen köylüsünü üretiyorsun. Ben belli bir miktarda veya arada komisyon olarak da kullanabiliyorum. Sen diyorum ki, sen diyorsun ki abi ben Mustafa büyük bir esnafım ben. Bursa'da büyük haldeyim. Hal numarasıyım.
Toptan malzeme alacağım.
Toptancıyım evet. Sen de diyorsun ki kardeşim diyorsun, arıyorsun beni diyorsun benim elimde 2 aya kadar sürekli mal olacak veya tonlarca sürekli elden çıkartacağız. Sen bana ucuz pahalı ucuz pahalı ver.
Bana uygun fiyatta.
Sen yani 50 kuruş 60 kuruş ne veriyorsan veriyor ama aradaki adam pazarcıya geldim mi 3 lira 2,5 lira adam 3'e 4'e katlayarak alıyor. Yani o arada bir genel denetim yok. Orada kabzumal çok kazanıyor.
Bir de vergi herhalde, vergi için kesilmiyor diye onunla ilgili herhalde kayıt dışı bir şeyler var.
Kabzumal vergi de var. Evet vergi evet. Evet var, evet şu anda mesela ben 40 tane havuç aldım. 150 lira vergi aldılar içinden.
Mesela %1 olsa deniliyor, herkes diyor çok rahatlıkla kayıp kaçak da olmaz deniliyor.
Evet çok da rahat işimizi gör. Aynen aynen öyle ama gel de insanlara ya gel de anlat yani bir yerlere inşallah ulaşır gider.
Tabii.
Gerçekten bak o gün dün gittik aldık 40 kasa havuç aldım halden 150 lira vergisi var. 150 lira vergi. Ya havucun kasası zaten 40 lira ya. Ben 40 lira 4 kasamı ona mı satacağım ben abi? Yani bak 3 tane eleman çalıştırıyoruz 150 lira, en basiti 150 liraya çalışıyor.
Yani bir anlamda kayıt dışıya da sevk ediyor bu vergi oranı.
Aynen öyle.
Şu anda kaç sizde?
Vergi o %8 aynen %8'di %1'e düşmüş.
%8, %1'e geç düşmesi. Fiyatlara da etkisi olur herhalde.
O çok inşallah olacak. Ya olmaz mı abi insan?
Denetimsizlik var mı sizce? Yani
Şu ben denetimsizlik diz boyu maalesef. Maalesef.
hallerde çıkış fiyatları. Mesela bir kişi 20 tane işte pazarcının faturasını kesiyor.
Hallerde bir aynen aynen. Aynen bu normal yani artık herkes de yapıyor. Herkes yapıyor. Adam Bir kişinin üstüne oynuyorlar mesela. Ben bizim üstümüze var atıyorum. 3-4 kişi de benim adımla beraber benim ay sonunda veya senenin sonunda bana vergi olarak dönüyor. Onlar da bazı işlemler yapıyoruz falan filan. Adam kaçağa zorluyorlar maalesef.
Evet. Ne olması lazım?
Maalesef zorluyorlar.
Yani bu süreç, pandemi sürecinde gıda sebzenin önemini anladık.
Abi
Ama bu fiyatlarla ilgili denetim noktasında sıkıntı olduğu için bununla ilgili fiyatların normal asgari seviyede düşmesi için ne yapılması lazım?
ya askeri seviyeye düşmesi için aslında şöyle, ben genel pazarcı ve tüketici olarak söylüyorum. Çok da yüksek değil. Her şey zamanında güzel. Mesela şu anda mandalina 7, mandalina 7 lira.
Ama mandalina 7 lira, portakal 10 lira. Niye yani?
Geçen don oldu. Bunları bize, ben hiç meyve satmıyorum. Meyve satan arkadaşlarım var. Bana adam 4 ay önce sen haberini almış. Demiş ki yok yani mandalinamıza buz vurdu, don vurdu veya yağmur dolaylı yollardan olmayacağını söylemiştik.
Şimdi devlet bunun planlaması mı yapması gerekiyor?
Geçen hayır, yapması gerekmiyor.
Ya?
Bence seneye yine normale düşer. Ben de geçen senenin fotoğrafları da oluyor. Mesela 2019'da 2020'nin fotoğrafları. Bir yıl önce, bir yıl sonra Google fotoğrafları açayım onu da. 1 liraya bile mandalina portakal satılmış. Karşımda fotoğrafını çekmişim. 1 lira 5 kilo 5 yazıyor. Şimdi adam 3 kilo 20 yazıyor. Arada 6 kat fark var yani, değil mi? 6 kat. Adamlar alırken şimdi garibanın meyvesi ne? Mandalina portakal. Hemen kolay soyuluyor, yeniyor falan.
Evet.
Gidip lükse de kaçamaz. Efendime söyleyeyim, ne bileyim muz falan da alamaz 10-12 lira. Kendimiz üretiyoruz 12 liraya muz. Yerli anamur yazıyor 12 lira. Ya abi ne yapıyorsun 12 liraya? 12 lira büyük para abi.
Evet, ithal muz bile 15 lira 16 lira.
İthal mı 15 lira. İthal muzu unuttuk zaten. Onun tadı ben alamıyorum abi, 15 lira yazıyor.
Evet.
16 lira. Büyük paralar. Ya arada devlet düzelmesi için devletin bence tarım olarak, tarım üreticisi olarak üreticiyi desteklemesi lazım.
Peki düzelmesi için ne olacak? Ne olacak?
Bize mesela kaç dönüm, benim mesela 80 dönüm yer işliyorum. Dönüm başına 5 litre mine mazot veriyormuş mesela.
Devlet desteği.
Devlet 5 litre senede 5 litre mesela 80 litrede 400 litre mine veriyormuş. Ya 400 litreyle ne yapılır? Traktörü çalıştırıyorum ben, gidiyorum geliyorum 200-300 lira yakıyor bir günde. Bir senede ne yapılır 400 litreyle ya? Yani yapan zengin şöyle ki tüccarlara büyük küçük esnafa 30 dönüm yer olan adama işlemiyor.
Tüccarlara yarıyor. Tüccarlara.
Adam 1000 dönüm yer işliyor. Zaten ona koymaz.
Tabii nakit sıkıntısı da var üreticinin.
Çok var, olmaz mı?
Nakit.
Olmaz mı?
Hatta bu icralık olayları işte banka, Ziraat Bankası mağdurları var.
Evet, ona kaptırdı mı bitti. Deniz Banka falan elini ver gittin ya. Gittin valla bak sergini alırlar elinden. Çok var, örneği var yanımda. Yani çok arkadaşlarımız üreticinin sıkıntısı var.
Üreticilerin sıkıntısı da var.
Ya arada çok farklı insanlara bilmiyorum ya, insanlar sıkıntılı bir dönemden geçiyor. Allah sonumuzu hayır etsin ama insanların da bilinçlenmesi lazım artık bazı şeylerin, insanların yolların, ya şimdi bir yerlere gidecek lafım yanlış anlaşılmasın. Yolların bu ülke yenmeyecek, yenmeyen bir şey olduğunu anlayacak.
Yani çözüm üretimden geçiyor. Üretmeyen toplum, aynen pandemide de öğrendik.
Pandemide de öğrendik bunu.
Üretmeyen toplum sömürülmeye, yok olmaya mahkumdur abi.
Evet, Hollanda mesela İstanbul kadar bir yer. Dünyaya milyar dolarlık ihracat
Evet. Evet, aynı şekilde Kanada'da mercimek örneği var. Adamlar 1985'te Kanada'da ilk defa Türkiye'ye geliyorlar, mercimeği burada tanıyorlar. Şu anda 2018'de 20 sene sonra Türkiye Kanada'dan <laughs> mercimek alıyor.
alıyor. Ki şimdi zeytinyağı alacağız.
Böyle bir şey. Aynı zeytinyağı 40-50 lira olmuş. Sıvı yağları saymıyorum. Abi sıvı yağları da söyleyeyim madem bir yere gidecek. Denetimleri yapacağım madem. Şeylere yap, büyük marketlere yap. Pazarcıya yapıyorum lan, ben 3 tane pazar yerim var. Ben ev geçindiriyorum. Altımda kadınlar çalışıyor. Tarlada, bahçede atıyorum. Burada 3 tane eleman çalıştırıyorum. Herkese böyle bir sirkülasyon oluşturmaya çalışıyoruz. Azdan az, çoktan çok. Herkes nasipleniyor bak. A'sından B'sine 70 yaşında da var, 20 yaşında da var. Kadınlar da aynı şekilde. Madem istihdam elimizden geldiğince üretmeye çalışıyoruz.
İstihdam üretiyoruz.
Lakin adam A101, BİM, onlara sen nasıl kafa tutacaksın abi?
Evet, onlarla ilgili düzenleme getiriliyor Ekonomi Bakanlığı.
Adamın o çok evet geldi, evet inşallah geldi.
Yani yapılacak, mecliste de gündeme gelecek.
Geldi de evet. Gel inşallah gelsin istiyorum da.
Caydırıcı cezalar olmasa. Yani bu firmalara 100 bin lira, 200 bin lira ceza ne olacak?
Caydırıcı ceza koymaz. 100 bin lira, 200 bin lira ceza ne olur ya?
Evet. 10 bin tane şubesi var.
Koymaz abi. 10 bin tane şubesi. Gerçekten 10 bin bir. 10 bin bir değil, adam isim olarak atıyor ve her yere koyuyor. Mesela dün dinledim, 200 metre olacakmış. Bizim, ben Soğanlı'da oturuyorum. Çukurca'da oturuyorum. Soğanlı'dan alışveriş yapıyorum. Abi karşıda A101 var, orada BİM var, orada A101. Ya arkadaş önüne gelen kapatmış açıyor.
Önüne gelen açıyor mu?
Küçük esnaf kalmıyor markette. Benim marketim ne oldu? Bakkalım ne oldu benim abi? Çoluğumla çocuğumla girerken oradan çektiği götürdüğü bakkal ne oldu?
Evet, pazar sizi de etkiliyor tabii. Sebze meyve.
Etkilemez mi? Cumartesi pazarları yok ettiler zaten. Geçen sene iyiydi, bu sene öyle değil. Bu sene ben pazara çıkıyorum.
Onlar da toptan alıyorlar çünkü malzemeyi.
Yani işte, bizi çok etkiliyor.
Sizi de etkiliyor. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok Allah razı olsun.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Bol kazançlar.
Teşekkürler. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, bugün pazardaydık. Neredeydik? Bursa Osman Gazi Dik Kaldırım Mahalle Pazarı'nda vatandaşlara sorduk. Sebze meyve fiyatlarını sorduk. Görüşlerini sorduk sevgili izleyiciler. Aynı zamanda pazarcı esnafına sorduk. Fiyatlarla ilgili neden yükseliyor ve bununla ilgili çözüm önerilerini sorduk. Efendim YouTube kanalımız Necmi İnce kanalına abone olmanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Bir başka programda yine sizlerle birlikte olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler.